iki bin yirmi iki bin yirmi dört stratejik planımızın kapanışı ve yeni bir stratejik planımızın açılışı için bugün bir araya gelmiş bulunmaktayız. Beş yıl boyunca beraber yürüdüğümüz stratejik planımızda artık bu dönemini kapattı ve bundan sonraki dönem içinde iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dokuz yılına ait olan stratejik planında bugünden itibaren uygulamasına başlamış bulunuyoruz. Tabii kurumların ve ülkelerin kaderlerini çizen en önemli unsurlardan bir tanesi stratejik planlardır. Gelişmiş ülkelere baktığımızda otuz yıl sonra ne yapacaklarsa bugünden stratejik planlarına koymaktadırlar. Nerede ne yapacaksa ona göre ilmek ilmek dokumakta ve nihai sonuca da ulaşmaktadırlar. Dolayısıyla biz önümüzü iyi görebilmek için ve yapmamız gereken şeylerin neler olduğunu ortaya koyabilmek için hem akademisyenlerimizin hem de öğrencilerimizin beş yıl sonra üniversiteyi nereye taşıyacağımızı bilmesi açısından bu stratejik planların son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Stratejik planlar bize yön verecektir. Biliyorsunuz her yıl değerlendiriyoruz. Yayında nereye geldik, atıfta nereye geldik, projede nereye geldik, patente nereye geldik. Ve böylece de her yıl koymuş olduğumuz hedeflere ulaşmak için de hem birimlerimizin hem de rektörlüğün kendine düşen vazifeleri ciddi bir şekilde yerine getirmesi gerekmektedir. Bu bugün böyle, yarın da böyle olacak ve bu şekilde de devam etmesi gerekir. Biraz önce de ifade ettiğim gibi biz hem kültürümüzde hem de tarihimize baktığımızda her şeyden önce iki günü birbirine eş geçen millet zarardadır diyor bizim kültürümüz. Dolayısıyla biz iki günü birbirine eş geçirmememiz lazım. Ve buna göre de kendimizi ayarlamamız lazım. Bir yıl sonra, bir yıl sonraki hedeflerimizi iyi koyup bu hedefleri tutturmamız lazım. Ve bunu yaparken de tabii ki hep beraber el ele, gönül gönüle bunu yürütmemiz gerekir. Kurumlar ilelebet vardır. Bizler bugün varız, yarın yokuz ve geçiciyiz. Ama herkes bulunduğu kurumun en iyi kurum olması için de veya bulunduğu, çalıştığı kurumun da reputation'ı hem uluslararası hem de ulusal anlamda herkes tarafından saygı gören bir kurum olmasını arzu eder. Dolayısıyla biz Uşak Üniversitesi geldiğimizden bu yana hem ulusal hem uluslararası da tanınır bir üniversite olması için hep beraber gayret ettik. Beraber yürüdük, beraber çalıştık. Ama güzel şeylere imza attık. Bugün D I Ğ'da bizden yıllar önce kurulmuş olan Türkiye'deki üniversitelerle aynı kategoride bulunmaktayız. Aynı zamanda D I Ğ'da genç üniversite arasında önemli bir yerde bulunmaktayız ki D I Ğ uluslararası akreditasyonda en önemli kuruluşlardan bir tanesidir biliyorsunuz.
Ee, Impact Ranking'de yine aynı şekilde önemli bir yerde bulunmaktayız D I'da. Tabii ki GreenMetric'te aynı şekilde son üç yılda devamlı yükselerek şu anda dört yüzlere kadar dünyada beş yüz üniversite içine girmiş olduk. Bu bizim için, UŞAK Üniversitesi için, UŞAK Üniversitesi çalışanlar için gerçekten onur verici bir şeydir. Bu kazanımları kaybetmemek lazım. Kaybederseniz, dolayısıyla aynı şekilde UŞAK Üniversitesi hem dünyanın hem de Türkiye'nin tanıdığı bir üniversite olmaktan çıkar ve daha doğrusu yedi yüzlerden sekiz yüz binlerden öğrenci kabul eden bir üniversiteye tekrar dönmüş oluruz. O nedenle bizim her zaman hedefimizi yukarıya çekmek, daha iyi yakalayabilmek, ilk yüz elli binden öğrenci alabilecek bir konuma gelen bir üniversite konumuna gelmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bunu sağlayacak olan bizleriz. Bunu sağladığımız zaman da UŞAK Üniversitesi biraz önce de ifade ettiğim gibi ilk yüz elli binlerde öğrenci alır. Biz ilk yüz elli binde olan öğrenci hem bizi zorlar, hem sanayi zorlar, hem ölçeği zorlar ve dolayısıyla hem de şehri zorlar. Dolayısıyla bizim için de büyük bir ivme kaynağı olacaktır diye düşünüyorum. Ama yedi yüz bin, sekiz yüz binden aldığınız öğrenciler hoca bugün derse gelmesin diye kapıya bakarlar. Dolayısıyla aradaki farkı hepimiz de biliyoruz. Bu farkı iyi yakalayıp UŞAK Üniversitesi'ni bulunduğu yerden çok iyi götürmek için de iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz stratejik planında çok güzel bir şekilde yürütmemiz gerekmektedir. Ben bugüne kadar iki bin yirmi iki bin yirmi dört stratejik planının uygulamasında emeği geçen bütün birim yetkililerimize, hocalarımıza, kalite koordinatörlüğüne, stratejik plandaki çalışan bütün arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dokuz yılı stratejik, iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz stratejik planında da yine emeği geçen bütün arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Özveriyle çalıştılar ve bugüne kadar da bir eser ortaya koymuş oldular. Herkes yapmış olduğu eser en iyi referansıdır. Ne kadar güzel eserler yaparsanız o sizi yukarı taşır. Dolayısıyla yaptığınız her güzel iş sizinle beraber bir eser olacaktır ve sizi de yukarıya taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bir kez daha bugünkü toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Siz katılımcılara zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şunu bir kez ifade etmemiz gerekir ki bugüne kadar yani kendilerine hakikaten teşekkür ediyorum. Başta Sayın Valimiz olmak üzere belediyelerimizde, organize sanayi bölgelerimizde çok iyi bir şekilde çalıştık. Yani bunun bize büyük faydaları oldu. Organize sanayi bölgesi bize bir tane teknopark yaptı, bağışladı. Şu an bir teknoparkımız var. Dolayısıyla birçok kazanımları bu ikili ilişkilerimiz sayesinde yapmış olduk. Ben bize destek veren bütün kurumlara, bütün kuruluşlara, bütün sivil toplum kurumlarına da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Siz değerli hocalarımızın Bundan sonraki Uşak Üniversitesi'ni zirveye taşımada daha çok gayret edeceğinizi umuyorum. umuyorum. Bir kez daha söylüyorum, iki günü birbirine geçen, eş geçen her zaman kaybetmeye mahkumdur diyorum. Toplantı bir kez daha hayırlara vesile olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.